Hangi kanal bu? Oh, serinledik ya.
Aydın'da Ekim ayında daha önceleri kış moduna giriyorduk. Termometreler düşüyordu. Ama benim yaşım 50 küsur. Ben böyle bir sıcakla tanışmadım, görüşmedim. Çok sıcak oldu. Dün terledik, hava çok sıcaktı. Kapıları kapatmak zorunda kaldık evde. Alev alev sıcak oldu.
Yani şu anda gerçekten mevsim normallerine bakıldığında üst derece bir sıcaklık hissediyoruz Aydın'da. Son herhalde yüzyılın en sıcak dönemi diyebilirim. Şu anda Ekim ayında olmamıza rağmen inanılmaz bir sıcaklık var. Şu anda termometrelerimizde 43-44 dereceyi gördü. İnşallah sonumuz hayır olur ama bir an önce yağmur bekliyoruz. Umarım bir an önce serinleriz.
30 sene oldu buraya geleli. Böyle sıcak görmedim yani. Daha öncesini bilemem yani. Buradaki Aydın için söylüyorum ben. Maalesef. Evde oturuyoruz. Zaten biliyorsunuz bu şeyde hastalıktan dolayı klima da şey yapamıyoruz. Evde oturuyoruz yani camları, kapıları açıyoruz. O şekilde serinlemeye çalışıyoruz.
Sıcaklık derecemiz devamlı takip ediyoruz Aydın halkı olarak. Şanlıurfa ile bir gidiyor. Bizler dahi şaşırmaya başladık. İnşallah bu havalar düzelir. Eski Aydın'ımızın havalarına döneriz. İyi olur. Oturuyoruz, dinleniyoruz. Çarşıya çıkacağız bir nefes almak için. Önce bir 15 dakika dinleniyoruz. Ondan sonra yola devam ediyoruz.